Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar futbol oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım. Ee, şimdi arkadaşlar şuradan bir Turkish Clubs'ı seçelim. Hemencecik arkadaşlar şimdi bakalım girelim oyunumuza. Ne gel- Arkadaşlar şimdi bu oldu mu ama şimdi Galatasaray versus Galatasaray. Oldu mu? Neyse. Şimdi arkadaşlar hemencecik şuradan bir e, otomatik seç yaptım, tamam. Arkadaşlar burada bir önceki e, neydi videoda e, on beş tane gol attım. E, on, e, bu videodan önce iz-, e, altmış olurum. Şimdi Okan Buruk, Luis Roman. Oldu mu şimdi ama? Niye garip bir şey oldu? Neyse. Bir maç başladı. Carlos Cuesta. Ribery aldı şimdi Ribery. Didier Drogba'ya verdi. Oradan Gabriel Batistuta vurdu, gol. Gabriel Batistuta attı golünü, Gabriel Batistuta. <clears throat> Ve maçta başladı. Carlos Cuesta. Jakobs. Ribery şimdi arkaya veremedi. Jakobs. Victor Osimhen. Ama Konate aldı şimdi. Ruben Dias. Kenan. Gabriel Batistuta. Tekrar Kenan. Tekrar Gabriel Batistuta. Tekrar Kenan. Vitinha. Gabriel Batistuta'ya gelemedi. Frankowski. Muslera. Ah be Muslera be. <clears throat> Gabriel Batistuta yetişiyor ama aldı. Şimdi Gabriel Batistuta. Ruben Dias. Tekrar Gabriel Batistuta. Kenan. Gabriel Batistuta. Arkaya Ruben Dias. Tekrar Gabriel Batistuta. Ribery vurdu. Top dışarıya gitti. Out. Muslera. Şimdi kullandığı Davinson Sanchez. Carlos Cuesta. Jakobs. Ahmet Kutucu. İsmail Jakobs'tan Ahmet Kutucu ve Gılvan'da kaldı. Şimdi Ribery. N'Golo Kante. Ruben Dias. Kenan'a ara pas, güzel bir pas geldi. Vitinha. Gabriel Batista vurdu direkt. Vitinha vurdu şimdi ama top dışarıya gitti. Out. Muslera. Şimdi kullandı Cuesta'ya. Cuesta. Drogba alamadı. Muslera uzaklaştırdı. Vitinha. N'Golo Kante. Kenan. Ruben Dias. Arkası Kenan. Ribery. Didier Drogba vurdu ama top dışarıya gitti. Out. Muslera. Şimdi kullandı Cuesta.
Jakobs. İsmail Jakobs. Ahmet Kutucu. Virgil van Dijk. Ronaldo. Ribery. Gabriel Batista'ya geldi. Kenan. Gabriel, Gabriel Batista vurdu, gol. Gabriel Batistuta attı. iki oldu skor. Fark ikiye çıktı Galatasaray. Ve maç tekrar başladı. Cuesta. Kaan Ayhan gelemedi. Davinson Sanchez. Berkan. Ribery aldı şimdi. Vitinha, N'Golo Kante, Kenan, Gabriel Batistuta, Ribery, tekrar Gabriel Batistuta, Kenan, Ribery'e gelemedi. Frankowski, Kaan Ayhan, Vitinha, şimdi Ribery, Didier Drogba, Ronaldo, N'Golo Kante, Ribery, Didier Drogba, Gabriel Batistuta'ya gelemedi. Davinson, Frankowski, Mertens. N'Golo Kante şimdi Didier Drogba'ya verdi. Top dışarıya gitti. Didier Drogba yukarıya vurdu. Top dışarıya gitti. Out. Fernando Muslera. Şimdi kullandı. Cuesta. Ve ilk yarı bitiyor. Galatasaray sıfır, Galatasaray iki. Hadi bakalım. yüzde elli üç oynamışız arkadaşlar. Allah şükür. Arkadaşlar bir dakika, kusura bakmayın. Tamam. Akşam orada dünkü maç e, bir önceki videoda da söyledi, söyledim de, de şimdi de söyleyeyim. Bir önceki maç bu arada arkadaşlar beş iki bitti. E, yani e, güzel bitti yani. Zaten e, yani arkadaşlar hazırlık maçıydı. Neyse. E, yani onu da söyleyelim. Ve maç başladı. Kaan Ayhan. Vitinha aldı. Drogba. Gabriel Batistuta. Tekrar Vitinha. Ronaldo. Vitinha. Tekrar Ronaldo. Gabriel Batistuta'ya gelemedi. Carlos Cuesta. Berkan. Ronaldo kap Ronaldo aldı şimdi. Gabriel Batistuta vurdu. Ama istediği gibi vuramadı Gabriel Batistuta. Top dışarıya gitti. Out. Fernando Muslera. Şimdi Carlos Cuesta'ya verdi. Berkan. İlk gol de Berkan'dan geldi arkadaşlar burada dünkü maçta. Virgil van Dijk. Ribery. Gabriel Batistuta. Didier Drogba'ya. Şimdi Arke Ribery. Gabriel Batistuta'ya gelemedi. Davinson Sanchez. Kaan Ayhan. Dries Mertens. Anlaşamadılar Galatasaray Kulübü. Şimdi Kenan. N'Golo Kante. Didier Drogba. Ronaldo yetişebildi mi? Yetişti. Yetişti. Şimdi Ribery vurdu. Ama top yandan dışarıya gitti. Fer out. Fernando Muslera. Şimdi kullandı Carlos Cuesta. Cuesta arkaya İsmail Jakobs.
Ronaldo. Didier Drogba. Gabriel Batista'ya. Oradan arkaya. Kenan. Vitinha vurdu. Olmadı. Didier Drogba vurdu. Gol. Didier Drogba attı. üç oldu skor. Galatasaray üç sıfır önde. Maç tekrar başladı. Cuesta. Berkan. Vitinha. Ribery. Berkan. Ribery şimdi aldı. Didier Drogba arkaya verdi Ronaldo'ya. Ronaldo İstediği gibi vuramadı. Top dışarıya gitti. Korner kullanacak Galatasaray. Şimdi Ronaldo. Vurdu Ronaldo. Didier Drogba ama top dışarıya gitti. Out. Muslera. Şimdi kullandı hemen Frankowski. Kaan Ayhan. Frankowski tekrar. Kenan aldı. Didier Drogba'ya. Didier Drogba Ronaldo'yu gördü verdi. Ronaldo. Ribery. Yaya gelemedi. Jakobs. Cuesta. Berkan. Ronaldo aldı şimdi. Gabriel Batista vurdu. Ama Gabriel Batista çok uzağa vurdu. Güzel vurmuştu ama top çok yukarıya gitti. Out. Fernando Muslera. Şimdi kullandı Cuesta. Oradan Jakobs. Ronaldo alamadı. Gabriel Sara. Ribery, Gabriel Batista. Şimdi Didier Drogba tekrar. Vurdu. Fernando, Fernando Muslera. Hemen uzaklaştırdı. Barış Alper. Victor Osimhen. Osimhen ama N'Golo Kante aldı şimdi. İbrahim Konate. Gabriel Batistuta. Didier Drogba. Şimdi gidiyor gidiyor Didier Drogba. Vurdu. Gol. Didier Drogba attı. Fark dörde çıkarıldı. Didier Drogba. Yavaş tekrar başladı. Cuesta. Berkan. Ribery. Didier Drogba, Gabriel Batistuta. Ve maç bitiyor. Galatasaray dört, Galat Galatasaray sıfır, Galatasaray dört. Hadi bakalım. yüz elliye yüz elliye yüz elli oynamışız arkadaşlar, Allah'a şükür.
Şimdi arkadaşlar bir bakalım. İşte arkadaşlar hedeflerde arkadaşlar şimdi bize bir e, şey paket verdi. Bakalım arkadaşlar, inşallah açabiliriz yani, bakalım. Akşam orada iki yüz e, puan aman iki yüz e-futbol parası daha birikince arkadaşlar şey alacağız inşallah. Neydi? E, Messi'yi alacağım. Burada arkadaşlar buradan da şimdi bir ödülümüzü alalım. Allah aşkına hocam, tamam. Onu da kullanırız arkadaşlar bir zaman. Hatta şimdi kullanabiliriz. Allah izniyle. Şimdi hocam. Ee, arkadaşlar şimdi birazcık şöyle gittim. He, buldum arkadaşlar. Bakın bir de Ronaldo'yu Ronaldinho geliyormuş var ya. Abba. Bakalım. Gelmedi arkadaşlar bir şey. Ama yine de iyi bir futbolcu bekliyorum. Kim geldi bu? Ne? Arkadaşlar kusura bakmayın. Bir dakika şurayı kesmek zorundayım. Heh. Sayıya geldi arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar yüz tane futbolcuyla imza mı attık biz? Oo, arkadaşlar yüz tane şey yap. Bu ne? He. Arkadaşlar şu an biz yüz tane futbolcuyla imza attığımız için biz arkadaşlar şu anlık bir ödül. He pardon. Şurada bir şey arkadaşlar. E, ödül vardı arkadaşlar. Dedim bir de nerede? Heh, burada. beş bin G P verdim. Arkadaşlar yani siz de arkadaşlar buradan bunları tamamlayıp alabilirsiniz ya. Yani çok zor. Şimdi mesela mesela arkadaşlar şu an mesela bizim daha yedi artı yirmi yirmi yedi yirmi yedi tane daha gol atarsam arkadaşlar mesela ben bunu alacağım. Ya da on üç tane gol atarsam da bunu alacağım. Ama arkadaşlar bu tabii sizin e, şey arkadaşlar e, e-futbolda ben maçı giriyorum ya. Maçta arkadaşlar liginde bir bölüm var. Oradan yapabiliyorsunuz bunları. Zaten yazıyor orada. Bakın mesela. Bakın ligim var burada. Buradan yapabilirsiniz. Mesela ben en son mesela arkadaşlar e, şey yani mesela arkadaşlar ben bunu oynuyorum ama yani arkadaşlar çok da oynamıyorum gibi. O zaman videoyu bitireyim. Evet, evet arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar için diyor ya like kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.